Yemek Adası'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ağızda kum gibi dağılan kıyır kıyır pastane usulü çatal kurabiye nasıl yapılır onun yapımını göreceğiz. İki ayda geçse kesinlikle bayatlamayan harika bir tarif. Yapımı da çok basit. Bu lezzetli kurabiyeleri nasıl yapmışım? Dilerseniz hep beraber buyurun yapımını görelim. Malzemeler evde bulunan malzemelerle yapıyoruz. Öncelikle oda ısısında bekletilmiş yüz gram tereyağını karıştırma kabıma almakla başladım. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekledim. Daha sonra iki yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. iki yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. iki yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar mahlep ekliyorum. Toplamda dört su bardağı un kullanacağız arkadaşlar. Bardak ölçüm iki yüz milimlik. Evet, dört e, su bardağı unu ekliyorum ve karıştırmadan önce üzerine bir paket kabartma tozu ekleyerek önce şöyle bir karıştırıp sonra da yoğurma işlemine geçiyorum. Sirke kullanmamın sebebi kıyır kıyır oluyor, ağızda kum gibi dağılıyor. Mahlep kullanmamın sebebi bayatlamasını sağlıyor, bayatlamamasını sağlıyor. İki ayda geçse kesinlikle bayatlamaz. Güzel bir teneke kutuda sakladığınız zaman. Ölçülerim tam olduğu için bu şekilde hemen kıvamını buluyor zaten hamur. Evet. Çok güzel bir hamur elde etmiş olduk. Hiç bekletmeye gerek yok. Hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Gösterdiğim şekilde uçlar, uçlarını birleştiriyorum. Sonra köşelerinden böyle yapıştırarak çatal şeklini veriyorum.
Lezzeti garantili, kum gibi dağılan, gevrek, harika bir çatal kurabiye tarifi. İstediğiniz şekli de verebilirsiniz. Aynı yöntemle kandil simidi de yapabilirsiniz. Aynı malzemelerle. Gerçekten de nefis oluyor. Fırınımı da açtım. yüz seksen derecede şu anda ısınıyor. Evet. Üzerine yumurta sarısını gösterdiğim şekilde çırpıyorum. Küçük bir fırça yardımıyla her tarafına güzelce sürüyorum. Üzerine çörek otu gerçekten çok yakışıyor. Güzel bir aroma ve lezzet katıyor. Çörek otu ekledim. Bu şekilde önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında sadece yirmi dakika pişirmek yeterli geliyor veya üzeri pembeleşinceye kadar pişirmek yeterlidir. Evet, kurabiyelerimiz pişerken ben de artan hamurumuz vardı. Onu da kandil simidine çeviriyorum. Bu şekilde elimde küçük küçük e, simitler yapıyorum. Bir ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp bu şekilde minik simitler hazırlıyorum. Dediğim gibi dilerseniz aynı hamurla kandil simidi de yapabilirsiniz. Malzemeler aynı, değişen hiçbir şey yok.
Ama kandil simidi yapacaksanız eğer susamını önceden teflon tavada yağsız olarak güzelce kavurursanız lezzeti kat kat artacaktır. Ben bugün kavurmadan yaptım. Ama mutlaka kavurmanızı öneririm. Daha güzel çıtır çıtır olur. Evet, minik minik simitlerimizi de hazırladım. Şimdi sarılarını çatalların üzerine sürmüştüm. Yumurtanın akını da bu şekilde değerlendirmiş oldum. Önce yumurta akına buladım. Daha sonra da susamlara bulayarak yağlanmış bir tepsiye dizerek yerleştiriyorum. Evet, yumurtanın akı da bu şekilde değerlenmiş oldu. Dediğim gibi susamları kavurunca daha da lezzetli olur inanın. Bu şekilde de çok lezzetli. Evet, çatallarımız da pişti. Mis gibi de kokular yayılmaya başladı. Ardından da simitleri sürdüm fırına. Bakınız. Gerçekten harika. Mis gibi de kokuyor. İnanın çayın yanında süper lezzetli bir çatal tarifi. Evet, bugün de çok lezzetli bir pastane usulü çatal kurabiye tarifini verdim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.